Arkadaşlar herkese merhabalar. Yakın bir dönemde Toyota Yaris aldık, iki bin yedi model. Bu araçta herhangi bir Bluetooth bağlantısı, aux veyahut da U S B bağlantısı yok. Sadece radyo veya C D dinleyebiliyorsunuz. iki bin yedi model araca uyumlu ama hani tam olarak aralığını bilmiyorum. Onu alta yazarım. Belli modeller arasında uyumlu olan teyplerde şöyle bir ürün var. Bu ürünü aldığınız zaman arkadaşlar teybinizin arkasındaki, e, pin kısmına bağlıyorsunuz. Bu hem size aux bağlantısı, U S B disk, S D veya micro S D disk bağlayabiliyorsunuz adaptör sayesinde. İstediğiniz müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Önce kutu açılımını size göstereceğim. Daha sonrasında montajını yapmaya çalışacağım. İnşallah başarabilirim. Kutumuz bu şekilde. Burada detayları da mevcut. Şöyle göstereyim okumak isteyenler için. Evet, açalım. Tek elle biraz zorlanıyorum açmakta. Şu şekilde bir kutulaması var. Şimdi faturamızı alıyorum ben bu şekilde. Bu cihaza bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ucu var, göstereyim. Bu bir aslında kart okuyucu adaptörü. Buraya micro S D veya S D kartınızı koyarak çalabilirsiniz müziklerinizi. Ürünümüz bu. Şuraya koyayım. Şöyle bir kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Şu soket kısmını teybinizin arkasına bağlıyorsunuz. Bu adaptörümüz. Burada bir uzun bir kablosu var. Gayet yeterli gözüküyor şimdilik. Araçta bakacağız tabii ki. aux olarak telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Buna direkt şu şekilde göstereyim. Bir U S B takarak da kullanabilirsiniz. Ya da bunu takıp aynı şekilde, e, micro S D veya S D kartlarınızda kullanabilirsiniz. Ürün montaj aşamaları bu şekilde bir şablonla belirtilmiş. E, tabi bilmiyorum, bakalım gerçekten göründüğü kadar kolay mı? Onu göreceğiz biraz sonra. Şimdi çok az şuradaki çıkıntıdan kaldıralım bakalım gelecek mi? Şöyle açalım. Şimdi şurası çıktı. Çok zorlamayacağım. Hafif şuradan çekince arkadaşlar geliyor. Ama dikkatli çekin. Şurada dörtlünün, e, pin yeri var. Şuradan hafiften şöyle tırnakları hemen çıkıyor zaten. Var. Şöyle aldım. Şu tarafa koyuyorum ama bunu bir nazikçe çıkarmamız lazım arkadaşlar. Buradaki dörtlüyü çıkarırsanız sıkıntı yaşatabilir. Şöyle hafiften. Ya bunu da aslında sökebiliriz de şu an gerek duymadım. Alabilir miyim kamerayı? Şu kısımda bir tane vida var arkadaşlar. Bunun tam karşısında da aynı şekilde. Bir de burada var. Bu kısım klimayı söküyor. Ona gerek yok. Sadece teybi sökeceğiz. Öteki tarafa geçiyorum.
Bunu aldım. Şöyle bir vida size göstermek istiyorum. Gelir diye bekliyordum ama üst tarafı da sökmemiz gerekiyormuş. Burası çıkık ama şuradan hafiften kendimize doğru çekerek aynı. Burayı da öyle. Yavaş yapmamız lazım ama çok hassas arkadaşlar. Peki pembe pini çektim geldi ama bu tarafı biraz zorluyor. Yani buradan aynı anda hem tırnağını çekip şuradan da bastırmamız gerekiyor. Bahsettiğim nokta şu arkadaşlar. Şuradan tırnakla çekerken şuradan da ittirmeniz gerekiyor. O şekilde rahat rahat çıkıyor. Bana en temiz yol burası, çok geçiş yeri yok. Bunu sökmek gibi geldi. Bunu söküp buradan geçireceğim. Cihazı da buraya koyacağım. Şöyle tutar mısın? Hafiften şöyle bastırıp söküyoruz şu kısımlarından. Bu kısımdan kabloyu geçirip şu arkasına bağlayacağım şimdi. Kabloyu uzatırsanız çok kolay bir erişime sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu şu kısma takacağız. Şu teybi tutuyorum. Tam oturmasını bekliyorum da. F M kısmında diski alıyorum. Başlat. Şu an aux modunda arkadaşlar. Değiştir şarkıyı. Şimdi ben bunu bir toparlayıp e, bir güzelce gizleyeceğim. Şuradan çıkartmaya çalışacağım bakalım aux kablosunu. Önce bir deneyeyim, sonra size aktarırım nasıl yaptığımı.
Şu yanlardan sıkıp kapatıyoruz. Şu altta iki tane tırnak var. Ee, onları da şöyle ittirerekten oturtabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi açma kapaması herhangi bir sıkıntı kalmadı. Şimdi bu kabloyu şöyle olabildiğince çekeceğim. Bizim A U X'umuz neredeydi? Buradaydı. Arkadaşlar bu üstten köşeden aldım. Şu alt kısmına kadar indirdim. Kapattığınızda rahatça kapanıyor. Tam şuradan telefonunuza da erişim sağlıyor. Şuraya koyarsanız telefonunuza erişim sağlıyor. Bu şekilde yaptım bunu. Şimdi U S B aparatını da buraya koydum. Buraya bantlayacağım sabit kalsın diye. Ondan sonra şunu da ayarlayacağız. Şunu bağlayalım ki dağınık durmasın. Bunu da bu şekilde yerleştireceğim. Hani burada rahat rahat kullanabiliriz. Şuraya da U S B şeyini takarız. Şu kart okuyucusunu da takalım. Bunu test edemedik henüz. Bu şekilde. Şimdi montaja geç. Şurasını bir kaldırmamız lazım önce. Switchleri oturdu mu? Tırnakları düzgün yerleştirin ki kırılmasın. Şöyle cırt kelepçe gibi girişi var. Bunu da yerleştirdik. Şimdi vidalarını takacağız. O çalışıyor. Hemen teybimize bakalım.